Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan siteden bütün bilgileri alıp kargonuzu alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. 14 Ekim kamu işlerinin zamlı 833 TL YM'li maaşlarını şimdi sizlere sunacağız. Bu videoyu arkadaşlar ekranda gördüğünüz üzere memurlarahaber.com web sitesinin ana sayfasından okuyacağım. Arada web sitemize gidin, çıkın, haberleri okuyun arkadaşlar. Memurlarhaber.com, bakın ana sayfada birçok haber var. Kamu işlerini sevindirecek gelişme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanmıştır diye. Dün bunun haberini yaptık. YouTube kanalımızda da videosu vardır. Bilginiz olsun. Bakın ana sayfada birçok haber var. Dediğim gibi ana sayfadan bu haberleri 7/24 okuyabilirsiniz. Neydi sevindirecek gelişme? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşandı arkadaşlar. Birazdan bunun haberlerine, bunun detaylarına da gireceğim. Bakın YouTube videosu olarak kanalda vardır. Önce şu videonun konusuna geçelim. Daha sonra ana sayfadan bazı haberleri size okuyacağım. Web sitemizin ana sayfasında biraz aşağılara iniyorum. Yazarlar modülünde bu haberi size ulaştıracağım şimdi. Bakın burada Memurlar Haber yazarları diye burada İhsan Tatlı, Çağlar Durmaz, 696 KHK ile kadro geçen işleri bilgilendirme, 4D Taşeron işleri son dakika, Ezgi Yılmaz, Enver Yavuz, Güven Kaya, Ali Yavuz Yıldırım, Meryem Çıldır gibi, Celalettin Yavuz gibi birçok üstad, Ümit Güler gibi, İlke Söker gibi birçok üstad kamu işlerine yazılar yazmaya devam ediyor. Bu yazılara dediğim gibi web sitemiz memurlarhaber.com'un yazarlar modülünden 7/24 ulaşabilir. Bu yazıları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yüzlerce kamu işlerine özel yazılar birçok üstad tarafından, birçok eski sendikacı tarafından ve kamu işçi tarafından sizleri bekliyor deyip habere geçiyorum. Okuyoruz arkadaşlar beraber. 696 kadroya geçen işler bilgilendirme modülünden 14 Ekim 2023 kamu işlerinin maaşlarını hesapladık. 696 KHK'lar dahil diye yazıya bakalım arkadaşlar. 14 Ekim Büyükşehir 15 gün 12 saat çalışan güvenlik görevlisi personeli maaşı 24.124 TL arkadaşlar. Bu hesaplama %27 vergi dilimine göre yapılmıştır. Bilginiz olsun. Büyükşehir ayda 25 gün 8 saat üzerinden çalışan güvenlik personeli maaşı 23.886 TL. Bu hesaplamada BES kesintisi yoktur. Eğer BES'iniz varsa buradan bu hesaplamadan BES'inizi kesin arkadaşlar. Büyükşehir ayda 26 gün çalışan kat personeli maaşı 23.456 TL.
Büyükşehir ayda 25 gün 8 saat vardiya üzerinden çalışan iklimlendirme personelinin maaşı 24.290 TL. Ayda 15 gün 12 saat üzerinden çalışan güvenlik personelinin maaşı 23.552 TL. Ayda 25 gün 8 saat üzerinde çalışan güvenlik personelinin maaşı 23.316 TL. Ayda 26 gün çalışan kat personelinin maaşı 22.886 lira ve ayda 25 gün 8 saat vardiya üzerinden çalışan iklimlendirme maaşını personelin maaşı 23.730 TL'dir arkadaşlar. Diğer iş kollarında da 3 aşağı 5 yukarı alacağınız maaş 23.000 TL bandındadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ocak ayında zam alacak işçi arkadaşların yaklaşık %33 civarı maaş zammı olacaktır. Bu 2 puan da yukarı çıkabilir. Yani %35 civarında olabilir. Şu anda yaptığımız hesaplamalara göre yaklaşık %21, %22 civarı maaş zammı cepte kamu işçilerine Ocak ayında, altını çiziyorum. Ocak ayında maaş zammı alacak işler için. Bu Ekim ayında maaş zammı alacak işler için ise maalesef maaş farkı yok. Daha doğrusu enflasyon farkı yok. Sadece %15 net maaş zammı alacaksınız. Ekim ayında çalışan işçi arkadaşlar, onların da maaşı 833 TL civarı olacak YMY'leri. Neden böyle bir fark var? Çünkü Ekim ayında zam alacak işçiler enflasyon farkı alamıyor. Neden alamıyor? Çünkü enflasyon farkı almanız için son 6 aylık enflasyonun %45'i aşması gerekiyor arkadaşlar. Son 6 aylık enflasyon %45'i aşmadığı için direkt %15 maaş zammı alacaksınız. Bilginiz olsun. Ama Ocak ayında çalışan iş arkadaşlar %15 üstü Temmuz ayında %15 zam aldıkları için ve Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında son 6 aylık enflasyon %15'i aşan kısmı Ocak ayında %10'un üzerine ilave edileceği için zaten son 3 aylık enflasyon da yani Ağustos, Eylül, Ekim aylarında oluşacak enflasyon farkı dahil %15'i aştığı için aradaki fark Ocak ayında yansıtılacak. O yüzden Temmuz, Ağustos, Eylül ayları 3 ay cepte. Yaklaşık zaten bu 2 ayda, bu 3 ayda %25 civarı enflasyon var ve %15 civarı aştığı için yaklaşık 11 civarı enflasyon farkı var. Üstüne de %10 ekleyeceğiz Ocak ayında alınacak maaş zammını. Yani şu an Ocak ayında maaş zammı alacak işlerin %21 civarı zammı cepte. Ama Ekim, Kasım ve Aralık aylarında %5 bile olsa enflasyon %25 hatta %33 de civarı eklenecek bunun üstüne arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani kısaca kafanız karışmasın. Ekim ayında zam alacak işçi arkadaşlara %15 maaş zammı yapılacak. Ocak ayında maaş zammı alacak işçi arkadaşlara %33 ile %35 arası enflasyon farkı dahil maaş zammı yapılacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi kamu işlerini sevindirecek gelişme neydi? Dün bu yaşandı. Dün bakın videosu da YouTube kanalımızda vardır. Hemen o haberi size memurlarhaber.com modülünden göstereyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Neydi o? Ana sayfamızda bakın burada memurlarhaber.com'un ana sayfasında duruyor haber. Hemen tıkladım. Dediğim gibi arada web sitemizi ziyaret ederseniz bu haberleri kaçırmazsınız arkadaşlar. Kamu işlerinin meslek kodu mağduriyeti, tayin hakkı olmaması, 40 saat çalışma gibi birçok problemi direkt Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'a soruldu arkadaşlar. Bakın burada hemen aşağı ineyim. İYİ Parti Milletvekili, Grup Başkan Vekili, aynı zamanda Samsun Milletvekili Erhan Usta sordu Çalışma Bakanlığı arkadaşlar. Sürekli iş kadrosuna geçilen işlerin tayin hakkını ne zaman vereceksiniz dedi. Meslek kodu mağduriyeti ne zaman düzelecek dedi. Ve maaş zamları, tayin hakkı ne zaman yapılacak dedi ve sürekli işlere toplu iş sözleşmesinin aynı anda yapılmasını istedi. Çünkü az önce de belirttim, farklı farklı iş kollarında farklı farklı zamanlarda zamlar yapılıyor ve enflasyon farklı farklı çıktığı için işte Ocak ayında %33 maaş zammı alacak işler 833 TL üstünde ama Ekim ayında sadece %15 alacak kamu işleri. Yani arada maaş farkları oluşmaya başladı. Bunun önüne geçilmesi için Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e İYİ Parti tarafından toplu iş sözleşme haklarının iyileştirilmesi adına çalışmanız var mıdır? Çalışmanız varsa nelerdir sordu. Sürekli iş kadrosuna geçilen işlerin tayin hakkının yapılmasını istedi. Özlük hakları iyileştirmesi için bir düzenlemeniz var mı dedi ve sürekli işçi kadrolarına çalışan işlerin diğer personeller arasında ayrımcılığa sebep olacak uygulamaların önüne geçirebilecek misiniz? Bunu nasıl sağlayacaksınız dedi. Yani aynı anda toplu iş sözleşmeleri yapılsın dedi devlet memurları gibi. Ve meslek kodu mağduriyetinin ne zaman düzeltileceğini sordu bakan arkadaşlar. İYİ Parti milletvekili Ve 24 Temmuz 2017 tarihinde yayınlanan 690 sayılı kanun hükmünde kararname ile KHK ile kamuda görevli personellerin durumunu düzenleyen bir kararnamedir. Bu KHK kapsamında taşeron işçi sürekli işçi kadrosuna geçirildi ama birçok problem devam ediyor dedi. Bakana bu problemleri ne zaman halledeceksiniz dedi. Mazeret tayin haklarını verin dedi. İş ve meslek ve meslek kodunun birbirinden farklı teşkil etmesi ve toplu sözleşmelerin imzalanmasının ve hayata geçirilmesinin uzun sürmesi, haftalık çalışma sürelerinin personel arasında değişiklik göstermesi, çeşitli mağduriyetler yaratıyor. İlgili durumlar ve personel arasında sınıf ayrımcılığının hissedilmesi ve iş barışının bozulmasına neden oluyor dedi. Resmi olarak Bakanın, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın bu soru önergesine cevap vermesi gerekiyor. Cevap geldiği anda biz de size videolaştıracağız arkadaşlar. Takipte kalın. Hem YouTube kanalımıza abone olun hem de WhatsApp'tan ve Instagram'dan bizi takip edin. İkisinin de linkini videonun altına ekledim arkadaşlar.